Sevgili izleyicilerimiz, güldük, eğlendik, yine şarkılar söyledik, çok keyiflendik ve geldik final bölümüne, çember oyununa. Çok heyecanlı bir çember oyunu bizi bekliyor. Bir önceki bölümün şampiyonu Kübra Hanım'ın karşısında bu akşam sevgili Onur var. Onur, nasıl hissediyorsun? Heyecan biraz arttı mı?
Daha heyecanlıyım burada.
Peki bir sonraki bölüme kalırım diyor musun?
İnşallah nasip.
İnşallah nasip. Siz efendim Kübra Hanım?
Ben kalırım diyorum. <laughs> Umarım.
Siz kalırım diyorsunuz, iddialıyım diyorsunuz.
İddialıyım. Umarım öyle olur.
Güzel, sev- severiz bu iddiaları, severiz. Ee, şimdi birazdan başlayacak çember oyunumuz. Çok kısa kurallardan bahsedeyim. Ee, ikinizin de yirmi bir harften oluşan çemberi var ve ekrana gelecek. Soruları soracağım ve kurallar gereği daha çok puanı olan Mavi Masa yarışmacısı Onur'la başlayacağız birazdan. Ve Onur'un bugünkü oyunlardan kazandığı tam elli dört puan, yani elli dört saniyesi var. Biz de üstüne seksen beş saniye ekleyeceğiz. yüz otuz dokuz saniye toplam süren olacak sevgili Onur. Soruları sormaya başlayacağım ve, e, doğru cevap verdiğiniz sürece size aynı yarışmacıya sormaya devam edeceğim. Yanlış cevap verilmesi halinde bir sonraki yarışmacıya geçilecek. Eğer yanlış cevap vermek istemiyorsunuz, emin de değilsiniz, pas geçmek istediğinizde parola parola diyebilirsiniz. Parola parola dediğinizde de diğer yarışmacıya sırayı geçirmiş olacaksınız. Çemberi tamamladığınızda hala süreniz varsa parola parola diyerek cevaplamadığınız sorulara tekrar baştan dönme şansımız olacak. Tekrar hatırlatıyorum, bu gecenin büyük ödülü tam yüz on bin T L. yüz on bin T L için yarışıyorsunuz. Eğer çemberdeki bütün soruları doğru cevaplarsanız kazanacağınız ödül yüz on bin T L. Bütün soruları doğru cevaplamazsanız ama daha fazla doğru cevap sahibi olursanız o zaman da doğru cevapladığınız her soru karşılığında bin T L para ödülünün sahibi olacaksınız. Bir önceki oyunda Kübra Hanım'ın on dört bin T L para ödülünün sahibi olduğu gibi. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok efendim.
Kurallar son derece net. Hazırsak
Hazır.
Onur'un çemberi gelsin. Görelim çemberini ekranda. Onur'un çemberi de geldi. Süresi de sayacı ayarlanıyor. Evet, sayacı da hazır. yüz otuz dokuz saniye sayacı da hazır. Hazırsan başlıyorum sevgili Onur.
Hazır mı?
Bismillah.
Düzenleme anlamına gelen Fransızca kökenli müzik terimi. A.
Parola parola.
Hiç risk almıyor ve hemen parola parola diyor. Kübra'ya geçiyoruz. Kübra'ya geçerken Kübra'nın çemberini ekrana davet ediyoruz. Çemberi geldi. Sevgiyle sarmaladı onu. Süresi de hatırlatılıyor. kırk bir saniyesi vardı bugünkü oyunlardan. Üstüne biz de ekledik seksen beş ve yüz yirmi altı saniyede senin süren sevgili Kübra. Hazırsan başlıyorum.
Hazır.
Birbiri ardından gelen üst üste olan anlamlarındaki sıfat A.
Ar ardışık.
Doğru. Yalnız kendini düşünen, kendi çıkarlarını her...
Bencil.
Doğru. Hukukçuların, üniversite öğretim üyelerinin, din adamlarının mezuniyet törenlerinde öğrencilerin elbise üstüne giydikleri doğru.
Cübbe.
Her türlü iplikle örülen veya bir kumaşın kenarına işlenen türlü biçimde ince ve ağ görünümünde örgü. D.
Dantel.
Doğru. Edebi eser veren kimse yazar. E.
Pas, para, parola parola.
Parola parola dedi. Güzel bir seriyle başladı Kübra. Onur'a geçiyoruz. Senet, bono, tahvil, hisse senedi gibi taşınır değerlerin alım satımının yapıldığı piyasa. B.
Parola parola.
Tekrar Kübra'ya geçtik. Bir yerde bulunan canlılık, hareketlilik durumu. F.
Parola parola.
Hay hay. Tekrar Onur'a geçiyoruz. Allah tarafından peygamberlere vahiy getirmekle görevlendirilen doğru.
Cebrail.
Mantık biliminde ikilem anlamına gelen sözcük. D.
Parola parola.
Parola parola dediği anda topu Kübra'ya pas atmış oldu. Toplantılarda görüşülecek konuların bütünü. G.
Gündem.
Doğru. Hem susama susuzluk hem de sıcaklık anlamına gelen sözcük. H.
Hararet.
Doğru. Amaç edinilen, ulaşılmak istenen şey ülkü. İ.
Parola parola.
Parola parola dedi. Hatırlayacak gibi oldu, böyle dilinin ucuna geldi. Ama risk almak da istemedi. Onur'a geçiyoruz. Küçük sermaye ve zanaat sahibi. E.
Esnaf.
Doğru. Satılan bir malın cinsini, miktarını ve fiyatını bildiren hesap pusulası. F.
Parola parola.
Kübra'ya geçiyoruz biz de. Herhangi bir amaçla çevreyi dolaşıp pek belli etmeksizin gözden geçirme. K.
Keşif.
Kolaçan etmek, kolaçan olacaktı.
Bence keşif.
<laughs> Kolaçan doğru cevaptı ve ilk yanlış cevabı yüz on bin T L'lik büyük ödülü kazanma şansını kaybetmiş oldun. Ama günün birincisi olma ve bizimle tekrar yarışma hakkına sahip olma şansı hala devam ediyor sevgili Onur'a. Geçiyoruz. Birdenbire ulaştığı iyi duruma uymayan, görgüsüzce davranan G.
Parola parola.
Kübra'ya geçiyoruz. altmış beş saniye süremiz kaldı. Altı doğru cevabımız var. Bir kimseye kendi adından ayrı olarak sonradan takılan ve bir özelliğinden kaynaklanan ad. L.
<laughs> Lakap.
Doğru. Savaş sırasında orduya yardımcı olarak toplanan silahlı halk gücü. M.
Mühimmat.
Milis olacaktı. Milis olacaktı. İkinci yanlış cevabımız oldu. Onur'a geçiyoruz. Farklı kaynaklardan gelen paranın ilgililere daha sonra paylaştırılmak üzere toplandığı belirli bir yer. H.
Havuz.
Doğru. Bağımsızlık. İ.
Parola parola.
Parola parola dedi Onur. Sonradan hatırlar gibi oldu galiba. Zaman kalırsa tekrar döneceğiz bunların hepsine. Tekrar Kübra'ya geçiyoruz. Bir şarkıda her kıtadan sonra tekrarlanan ve bes...
Nakarat.
Doğru. Şiir söyleyen veya yazan kimse şair. O.
Ozan.
Doğru. Başkent anlamındaki Farsça kökenli söz. P.
Parola parola.
Parola parola dedi. Risk almadı ve iki yanlışla yoluna devam ediyor Kübra. Onur'a geçiyoruz. Bir yazının, bir hesabın tarih, numara gibi bilgilerinin veya kopyasının bir yerde yazılı bulunması. K.
Parola parola.
Kübra'ya geçiyoruz tekrar. Erkeklerin evin içinde kıyafetlerinin üzerine giydikleri üstlük.
Röptoşambır.
Doğru. Eskiden madeni para anlamında kullanılan sözcük. S.
Sikke.
Doğru. Kelimenin ses, hece, ton ve vurgu bakımından söylenişi. T.
Telaffuz.
Doğru. Başlangıcı ile bitimi arasında fazla zaman aralığı olan çok süren. U.
Parola parola.
Parola parola dedi. Güzel de bir seri yakaladı yine. Onur'a geçiyoruz. Taşıtların jantlarına yerleştirilen elastiki tekerlek bandajı. L.
Lastik.
Doğru. İşlenmiş koyun derisi. M.
Parola parola.
Parola parola dedi. Tekrar Kübra'ya geçtik. on iki doğru cevap. on altı saniye kalan süremiz var. Bir şeyin içinde bulunduğu koşulların hepsi durum, konum. V.
Vaziyet.
Doğru. Hor görülme anlamındaki Arapça kökenli sözcük. Z.
Parola parola.
altı saniyemiz kaldı. Onur'a geçiyoruz. Onur'un zamanı daha çok ama doğru cevap sayısını arttırması gerekiyor. Çemberi geldi. dört doğru cevap, yetmiş üç saniye süremiz var. Sonuç anlamındaki sözcük ne?
Netice.
Doğru. Ellerini birbirine sürtmek. O.
Ovalamak.
Doğru. Yazı yazmak, resim yapmak için özel olarak hazırlanan deri. P.
Parola parola.
Parola parola dedi sevgili Kübra'ya dönüyoruz. Edebi eser veren kimse yazar.
Edip.
Doğru. Bir yerde bulunan canlılık, hareketlilik durumu. F.
Flora.
Faaliyet olacaktı. Sevgili Kübra on dört doğru, üç yanlışla çember oyunun seninle ilgili kısmını tamamlamış bulunuyoruz. Bence gayet iyi bir oyun çıkardın. Şimdi birazdan Onur'un çemberi bittikten sonra son duruma hep birlikte bakacağız. Onur'la kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelsin Onur'un çemberi, son durumu görelim. Son durumda altmış iki saniyesi var daha ve altı doğru cevabı var. Yanlış cevabı henüz yok. Teknik olarak büyük ödülü kazanma şansı da devam ediyor. Rahatlama, gevşeme anlamlarında İngilizceden dilimize geçmiş bir söz. R.
Parola parola.
Elektrik, su gibi enerjilerin kullanılan miktarını ölçen saat. S.
Parola parola.
Manyetik bir bant üzerine sesleri kaydeden ve okuyan aygıt. T.
Teyp.
Doğru. Edebiyatta kafiye. U.
Uyak.
Doğru. İnternette paylaşıldıktan sonra hızlı ve denetlemez bir şekilde yayılarak etkinlik kazanan içerikleri niteleyen sıfat. V.
Parola parola.
Kayısı ağacının Akdeniz ülkelerinde yetiştirilen küçük meyveli bir türü. Z.
Zerdali.
Doğru. Düzenleme anlamına gelen Fransızca kökenli.
Aranjman.
Doğru. Senet, bono, tahvil, hisse senedi gibi taşınır değerlerin alım satımının yapıldığı.
Borsa.
Doğru. Mantık biliminde ikilem anlamına gelen sözcük D.
Parola parola.
Satılan bir malın cinsini, miktarını ve fiyatını bildiren hesap pusulası. F.
Parola parola.
Birdenbire ulaştığı iyi duruma uymayan, görgüsüzce davranan G. Süremiz bitti.
Hadi be.
Süremiz bitti. Hiç yanlış cevap vermedin ama on bir doğru cevapla tamamladığın için sevgili Onur, on dört doğru cevap veren Kübra bugünün de şampiyonu oluyor.
Çabuk bitti.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Seninle yarışmak çok güzeldi. Bir eski meslektaşımla yarışmak çok güzeldi. Bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz ve sevgili Kübra, seni bir kez daha kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün de bizden on dört doğru cevap karşılığında on dört bin T L'nin daha sahibi oldun. Bir önceki yarışmada da on dört bin T L'ydi.
Evet. Uğurlu sayım artık.
on dört uğurlu sayın diyebiliriz.
<chuckles>
Bir sonraki yarışmada da seninle birlikte yine Turuncu Masa'da yarışmaya devam edeceğiz. Seni de tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim.
Ben tebrik ederim.
İsterseniz e, parola parola dediğiniz, cevap vermediğiniz soruların yanıtlarını da görüp ondan sonra seyircilerimizle vedalaşalım. Onur, istersen senin e, cevaplanmamış sorularının yanıtlarını önce görelim. Bağımsızlık, İ, istiklal olacaktı.
İstiklal.
Bir yazının, bir hesabın tarih, numara gibi bilgilerinin veya kopyasının bir yerde yazılı bulunması K, kayıt olacaktı. İşlenmiş koyun derisi M, meşin olacaktı.
Meşin.
Yazı yazmak, resim yapmak için özel olarak e, hazırlanan deri parşömen olacaktı.
Parşömen.
Rahatlama, gevşeme anlamlarında İngilizceden dilimize geçmiş bir söz R, relax olacaktı.
Relax.
Elektrik, su gibi enerjilerin kullanılan miktarını ölçen saat S, sayaç olacaktı. İnternette paylaşıldıktan sonra hızlı ve denetlemez bir şekilde viral olacaktı, yayılarak etkinlik kazanan içerik.
Viral.
Mantık biliminde ikilem anlamına gelen sözcük D, dilemma olacaktı.
Dilemma.
Satılan bir malın cinsini, miktarını ve fiyatını bildiren hesap pusulası F, fatura olacaktı. Birdenbire ulaştığı iyi duruma uymayan, görgüsüzce davranan görmemiş olacaktı. G harfi. Sevgili Kübra, senin de kalan sorularına bakalım. Bir yerde bulunan canlılık, hareketlilik durumu F, faaliyet olacaktı. Amaç edinilen, ulaşılmak istenen şey ülkü, İ, ideal olacaktı. Başkent anlamındaki Farsça kökenli söz P, payitaht olacaktı. Başlangıcı ile bitimi arasında fazla zaman aralığı olan çok süren U, uzun olacaktı. Hor görülme anlamındaki Arapça kökenli sözcük Z, zillet olacaktı. Gördüğünüz gibi bazen soruların cevapları çok basit. O kadar basit ki aslında aklımıza o kadar basit olabileceği gelmeyebiliyor. Heyecandan atlayabiliyoruz ama ikiniz de çok güzel bir yarışma çıkardınız. E ben ikinizle yarıştığım için de çok mutluyum. Onurcuğum, sana da başarılar diliyoruz. Bundan sonraki hayatında, kariyerinde bir eski bankacı olarak bütün hedeflerin tutsun tutsun, taşsın inşallah diyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Kübra'cığım, seni de bir kez daha tebrik ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, en bilgilendiren, en eğlendiren, en dinamik yarışma Parola Parola Bugünkü bölümüyle de şahane izler bıraktı bence sizlerde ve bu bölümün de sonuna geldik. Bizleri izleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz ve bir sonraki şahane bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın efendim.